Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyiz. Başlıktan da anlayacağınız gibi hayatımda ilk kez lens deneyeceğim arkadaşlarım. Çok heyecanlıyım. O kadar uzun süre bekledim ki bu videoyu yapmak için. Yurt dışından bir marka bana ulaştı. T T D I. Şöyle bana çok tatlı bir kutu gönderdiler. Dört tane de lens gönderdiler. Sizinle birlikte bu lensleri hem deneyeceğiz hem kutu açılımı yapacağız. Hem de böyle bu lenslere özel ayrıca bir makyaj yapacağım. Benim için biraz zorlu bir video olacak. O yüzden daha videonun başındayken like atmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın, olur mu? Ve ayrıca videoyu başından sonuna kadar izlemenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü size bununla ilgili bir sürprizim var aynı zamanda. Şimdi isterseniz ben saçlarımı da düzleştireceğim bu arada. Önce saçlarımı düzleştireyim isterseniz. Ondan sonra da lenslere geçelim. Valla ne zamandır saçlarımı düzleştirdiğim bir video yapmak istiyordum bebeklerim. Biliyorsunuz bu en son attığım vlogda da ondan önceki videolarda da hep böyle aslında saçımı düzleştirmem için elime çok fırsat geçti. <laughs> Ama ben bir türlü vakitsizlikten ve geç kalma challenge'larımdan dolayı yapamadım. Benim bu arada şeyimi soracak olursanız o kadar kullanmıyorum ki abi. Rowenta'nın Supremium. Bir tarak alayım hemen. <laughs> Bugün duş aldım. Bugün bir duş alındı yani ama gördüğünüz gibi ince telli saç problems. Saçlarım hemen daha akşam olmadan yağlandı gördüğünüz gibi. O yüzden şey yaparız. Kuru şampuan sıkarız en son. Ben bu lensleri ilk geldiğinde bir tık denedim. Çünkü o kadar bilmiyorum ki lens kullanmayı, hiç hayatımda kullanmamışım lens vesaire. Yanlış bir şey yapacağım diye, <laughs> takamayacağım diye biraz zorlandım açıkçası. Hiç tecrübem olmadığı için. Kendileri bana ulaştılar ve bu lensleri bana hediye olarak gönderdiler. Ben yaklaşık bir ay falan bekledim bu lenslerin bana gelmesi için. Sonunda geldi. Yani bu videoyu aslında size Cadılar Bayramı'na falan yetiştirmeyi çok isterdim. Lensleri ben kendim seçtim. Zaten Cadılar Bayramı için bir lens seçmedim yani özellikle. Normal günlük hayatımda da kullanabileceğim bir şey seçmeye çalıştım açıkçası. Saçma sapan şey gibi, vampir gibi gezmeyeceğiz yani. Siz lens kullanıyor musunuz ya da gözlük mü kullanıyorsunuz? Benim bir göz doktoruna gitmem gerekiyor. Bu arada bunun burasına ne olmuş bilmiyorum. O da kendimle ilgili ertelediğim bir diğer <laughs> şeylerden bir tanesi.
Nasıl geçiyor pazar gününüz? Yine ben bu videoyu pazar gününe yetiştiririm. Ya normalde perşembe ve pazar günleri video atıyorum ben. Ama son iki haftadır perşembeleri atacağım videoyu bir türlü yetiştiremiyorum, biliyor musunuz? Bir eksik kalıyor, video yetişmiyor falan, hep cumaya sarkıyor. E, öyle olunca da arka arkaya video atmışım gibi oluyor. Aslında bir noktada iyi oluyor bence sizler için. Hem böyle birazcık özlüyoruz birbirimizi. Benden sıkılmamış oluyorsunuz. Ama hani pazar gününden cuma gününe kadar video atmamak beni çok üzüyor açıkçası. O yüzden umuyorum bu hafta tekrar o eski düzene geri döneceğiz. Yani perşembe ve pazar günleri şu an haftanın iki günü video atabiliyorum. Çok tatlısınız. Bana diyorsunuz işte daha sık video at, daha sık video. Ben de istiyorum daha sık video atmayı ama görüyorsunuz yaptığım videoların editleri gerçekten minimum beş saat. Şikayet ettiğimden söylemiyorum bunu. Sadece bilin diye söylüyorum. Ben inanılmaz keyif alıyorum video editlerken. Üstün körü de yapmıyorum. Bazılarınız buna da dikkat ediyor. Beni de takdir ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videoların akıcı olması için, sizi sıkmaması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Arkaları çok wow olmadı muhtemelen. Çünkü kısa saçı düzleştirmesi daha zormuş bu arada. Hmm. Görüyor musunuz nasıl yağlanmış hemen saçımın burası. Buna en son kuru şampuan sıkacağım. Bunu bitireyim öyle geleyim, olur mu? Saçlarımı düzleştirdim, geldim. Kahküllerim uzamış ve saçım da uzamış arkadaşlar. Yani ilk kestirdiğimde saçımı bu omuz hizamda bayağı bir boşluk mesafesi vardı fönlü haliyle. Şu an gördüğünüz gibi uzamış yani. Şu kadar falan uzamış saçım resmen bir ayda. Gerçekten çok güzel, bir daha kestireceğim. Evet şimdi hello başlayalım bakalım şimdi. Açıyorum kutumu. Kutumdan ne çıkacak acaba? Şöyle bir paketle geldi. Ben lenslere baktım ama diğer şeylere bakmadım. Gelin sizinle birlikte bakalım. Şimdi önce şöyle bir hediye göndermişler. Ee, burada yüzün işte göz makyajında falan kullanabileceğiniz yüze yapıştırılabilen değişik değişik simler var. Böyle pırıltılı taşlar falan var. Bunları da belki makyajda kullanırız. Şöyle bir tane küçük ayna sanırım bu. Bakın açmadım da sizinle birlikte açacağım diye bunları. Baksanıza çok tatlı. The third eye diyor. Üçüncü göz. Çok tatlı bir çanta aynası göndermişler. Teşekkür ediyorum buradan tekrar. Şöyle stickerlar çıkıyor. Bunları ben bilgisayarıma yapıştıracağım arkadaşlar. Çok tatlı hepsi. Çok güzel stickerlar var burada. Nasıl kullanacağımıza dair bir kullanım kılavuzu var. Tabii ki içerik üreticilerine özel şöyle bir information hazırlamışlar. To make sure wash and dry your hands before putting to interim.
Diyor ki lensi takarken ve çıkartırken ellerinizi yıkadığınızdan mutlaka emin olun. Don't go underwater in your lenses including swimming or showering. Duş alırken ve yüzerken lenslerinizi çıkartın diyor. Lensle bunları yapmayın diyor. Lenslerinizi nasıl takıp nasıl çıkarmanız gerektiğiyle ilgili bir bilgilendirme formu var. Ben hemen ellerimi yıkayayım geleyim o zaman. Şimdi aldığım ilk lens Trinity Brown rengi. Şöyle bir kutusu var. Lens de böyle bir kapta geldi. Bunlar solüsyonun içerisindeydi. Ben solüsyonu ile birlikte şu kaplarını aktardım. Burada da eğer kullanmak isterseniz şöyle bir aparat var. Lensi direkt böyle koymak için. Bir de lensi koyup e, tekrar çıkartmak için de şöyle minik bir cımbızı var. Şöyle aldım elime. Ben parmağımla koyma, koyarken daha rahat ettim açıkçası. Şov başlasın. Taktım. Vallahi taktım. Keşke bir peçete alsaydım. Biraz gözüm sulandı. İki gözün arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur herhalde. Beni şu an hiç rahatsız etmiyor. Tabii ki bir gözün alışma süresi oluyor. Bu lens ben çok kullanan bir insan olmadığım için gözümün alışması biraz zaman alacak buna. Ters takarsanız bir batma ve yanma hissi olabiliyormuş. Ben de şu an öyle bir his yok. Duruşu da gayet doğal bence. Şimdi diğerini de takalım. Siz zaten lens kullanan biriyseniz çok rahat takarsınız eminim. Zaten anlıyorsunuz tam oturup oturmadığını. Şöyle yaptığım zaman <laughs> şu an gözlerim sarı gibi görünüyor değil mi kameradan? Ama bu kahverengiymiş. Makyajı yapmadan önce lensleri takıp çıkartıyorsunuz bu arada. Bugün iki tane fondöteni karıştırarak kullanacağım. Cildim temiz. Cilt makyajımdan başlayacağım direkt olarak. Bugün M A C'in Studio Fix'lerinden, Fluid'lerinden A on beş ile Revolution'ın Matte Base'inden F altı rengini karıştırarak kullanacağım. Çünkü bu bana inanılmaz sarı geliyor. Günlük bir makyaj yaparız mesela bununla. Bu daha doğal bir renk çünkü. Renk değiştirdikçe zaten ne var elimde başka? Gri var. Onun dışında yeşil ve mavi var. Makyaj videolarını sevenler için. Ben seviyorum açıkçası makyaj videolarını bebeklerim. Sonuçta makyaj da benim hayatımın bir parçası. Umarım sıkılmadan size de farklı farklı içerikler de yapmak istiyorum. Zayıflama, vlog, çok onları da çok seviyorum tabii ki. Yeniliklere de açık olmak lazım bence. O yüzden güzel bir içerik olacağını umuyorum. Karıştırdım. Bugün bir değişiklik yapıp fondötenimi fırçayla dağıtacağım. Ee, şeyimi alnıma en son süreceğim. Dur, hatırlayacağım şimdi.
Evet, biraz açık kaldı tonu ama bence çok da şey durmuyor. Sırıtmıyor yani. Real Techniques'in fondöten fırçası ama numarası falan hiçbir şey yok üstünde gördüğünüz gibi. Fazla fazla abi ürün almışım. Ziyan. İki paletle makyaj yapacağım. Biri bizim klasik karpuzlu palet, vazgeçilmezim oldu. Diğeri de Tarte, Tarteist Pro Remix. Bu paleti de çok seviyorum. Bu full ışıltılı. Diğeri renkli ama mat. Urban Decay Primer Potion bitmek üzere. Çok üzülüyorum gerçekten. Geçen gün Sephora'ya gittim. Benefit Hoola. Bendeki yani sekiz yüz küsür. Gerçekten harika. Mini boyunu falan alacağım yani o bitince. Çünkü Benefit'i çok seviyorum. Hani Hoola'yı özellikle çok seviyorum ve çok alıştım. Herhangi bir far paletimizde şöyle bir renk vardır diye tahmin ediyorum. Yine şurada bir renk var gördüğünüz gibi. Derinlik kazandıralım. Sway. Sway. Aa, şu rengi kullanacağım. Create diye bir renk var şurada. Bu hangi renk biliyor musunuz? Wet n Wild'ın bir paleti vardı yıllar önce. Holografik gibi. Onun gibi bir far bu. Bunu kullanacağım. Şöyle düz bir fırçaya alıyorum bunu. Siz fırçayı ıslatarak da yapabilirsiniz bu işlemi bu arada. Ben de ıslatarak yapabilirim. Islatın. Çünkü ışıltılı bir far olduğu için ıslak daha hoş duracaktır. Bakalım şimdi gözümüzün iç üstüne kalem geçmemize izin verecek mi bu lensler? Göz altlarımızı kapatalım. Maybelline Push Up Dramasını kullanıyorum. Valla gayet rahat. Beni rahatsız etmiyor şu an bu lens. Makyajımı tamamladım şu anda. Benefit Hoola sürdüm bronzer. E, rujumu sorabilirsiniz. Benefit Hoola pastelin krem allıklarından sürdüm. Sleek'in Türkiye'de artık çekildi Türkiye pazarından ama şu eski paletlerinden şu iki rengi karıştırarak bir highlight yaptım. Rujum da ne? Biraz taşırdım rujumu, batırdım ama Golden Rose'un Long Stay'lerinden bendeki üç numara şu an dudağımda olan ve bu lenslerle şöyle biraz size kendimi göstereyim isterseniz.
Yani nasıl sizce bu lens? Ben sevdim. Alacakaranlık'taki Alice var ya. <laughs> Alice gibi olmadı mı gözlerimin rengi? Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi ben bu lensleri çıkartayım. Sonra komple bunu silip daha farklı böyle ışıl ışıl ilgi çekecek bir makyaj yapacağım. Çıkartmasını da göstereyim size. Ben nasıl çıkartıyorum? Şimdi bu e, şeyin lens kabının üstünde right left yazıyor. Yani sağ göz ve sol göz. Şöyle gözümü kaldırıyorum. Ayırıyorum yani. Pıt, bitti. Hemen tekrar geri solüsyonun içine koyuyorum. Ela gözlüyüm. Ee, ama benim gözümün rengi biraz daha yeşille kaçıyor. Bu biraz daha açık kahverengi, sarımsı bir ton. Şimdi hemen diğerini de pıt, doğdu güneşim. Şu an temizlemeyeyim göz makyajımı. Lensleri takayım, öyle görelim. Sonra sileyim tamamen. Ha, bu en sarı olan. Bakın. Evet. Sanırım ters taktım. Bakın. Bunu da görmüş olun. Ters taktığınız zaman böyle oluyor. Tekrar aldım. Evet. Şu an düz taktım. Ötekini takmayacağım çünkü bu da gördüğünüz gibi benim kendi göz rengime inanılmaz yakın. Amber Brown rengi ama bu da benim kendi göz rengime ve az önce taktığım lense çok yakın bir ton. Ben açıkçası fotoğrafa bakarak seçmiştim bu lensleri. Kendi göz rengimden kaynaklı olarak çok fark görünmeyebilir. O yüzden bununla ekstra bir şey yapmayacağım. Sizi biraz daha yakınlaştırayım hatta. Bakın. Aradaki fark neredeyse hiç yok gibi bir şey yani. Bunun diğer işini açmamışım, bakın size de göstermiş olayım hem. Bu şekilde solüsyonların içinde geliyor direkt. Bakın görebiliyor musunuz? Sarı gibi duruyor aslında kabın içinde. Ama benim gözümün içinde, gözümün içinde mi? Gözüme e, takınca neredeyse aynı renk gibi oldu. Şimdi o zaman ben bu makyajımı, gözümün bu makyajını sileyim. Ondan sonra geleyim, olur mu? <laughs> Bu sefer şöyle bir çözümle geldim. Bu gri olan. Öbürünü de takayım hemen. Bunu bir deneyelim mi aparatıyla koymayı? Bakın şöyle aparatın üstüne aldım.
Ağ, ağlıyorum ama hüngür şakır. Aparatıyla da kolay <laughs> takılıyormuş aslında. Parmağımla bu kadar kendimi yormasam da olurmuş. Gri ne kadar mavi duruyor görüyor musunuz? Bu sefer Watsons'ın Revolution karpuzlu paletini kullanacağım. Slushy rengiyle, şuradaki kahveyle gölge vereceğim. Yine ıslatacağım M A C Fix Plus'la. Şuradaki Freeze rengini alacağım. Hiç bilmiyorum biliyor musunuz? Hiç planlamadım bu makyajın ne renklerini seçerken. Yani nasıl bir şey olacağına dair hiçbir bilgim yok. Sıfır hazırlık yani. Spontane makyajları severim bu arada. Bakın size göstereyim ikisinin renklerini. Bakın bu Tarte, bu da Revolution. Gözümün altına da mor geçeceğim arkadaşlar. Tasty rengi var. Çılgınlıklar bitmiyor. Şöyle göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Korkunç görünüyor. Normalde siz bu işlemi yaparken benim şu an yapacağım gibi gerdirmeyin. Ben şu an kuyruğu en son çekiyorum yani. Önce dümdüz bir çekiyorum. Bakın böyle yapıyorum. Sonra bu şekilde çekiyorum eyelinerımı ben. Gördüğünüz gibi ikisi de asla eşit ölmedi. Şunlardan yapıştıralım ya. Bunları neyle yapıştıracağım? Benim hiç ama böyle şeyleri yapıştıracak bir şeyim de yok biliyor musunuz? Aslında şeyle falan yapıştırabilirim ha. Beyin bedava. Mesela dudak balmı. Şöyle yapışkan bir şey ya bu bir tık. Mesela bakın böyleli. Hadi birer tane de altına, ha, altına yapmadan önce şey yapayım. Şu sizi biraz <laughs> yakınlaştırdım galiba. Hmm. Nereye gidiyorsun bu makyajla Ezgi'cim? Bu taşlı şeyleri kullanırız ya. Düştü zannettim hepsi bir an biliyor musunuz? Bir tık böyle koyu bir ruj mu sürsek? En son kiremit rengi ruju sürmüştüm ama bu, bu makyaja kiremit rengi olmaz bence şu an. Pembeyi sürelim mi ya? Çok mu şey kalır? Şunlardan biri. Şu çok şey kalır ama bu olabilir. Bunu süreceğim vallahi.
Çok güzel bir renk. Bunun üstüne gloss mu sürsek? Gloss sürelim. Nasıl oldu? Neyse durun bir bakayım. <laughs> Bakayım. Makyajın da bitmiş haliyle lenslerin görünümü bu şekilde. Kalküllerim biraz bozuk. Bozduk çünkü ama yine de bir bakın. Şöyle yakından bakın hatta. Valla güzel oldu bence ya. Hadi geçelim şimdi son lense. Ondan sonra da bitsin artık, var ya çektiğim en uzun makyaj <laughs> videolarından ve deneme videolarından biri oldu bu gerçekten. Ama yine ruju bulaştırayım her yerime. Ha. Yeşil takacağımız şey bayağı yeşil lens. Ee, buna böyle toprak ve sıcak tonlar mı yapsak? Üstüme de böyle daha nötr bir renk giysem bu maviyi çıkarıp. Ne dersiniz? Siyah bir şey giysem mesela üstüme. Evet, e, siyah bir şey giydim üstüme gördüğünüz gibi. Bu son makyajı da biraz daha smoky eye yapmak istiyorum açıkçası. Yeşil ve siyahın uyumunu ben çok seviyorum. Daisy Green bendeki seçtiğim renk yani. Gördüğünüz gibi bu da bakın bayağı bildiğiniz yeşil yani bu. Babam da bu lens işte be. Bu en çok bunu sevdim. Mavi çok mavi mavi duruyor çünkü. İlkini de mesela çok sevdim. Açık. Ya şu an başka bir gibiyim. <laughs> Şimdi oturtayım şöyle şuraya, tamam mı? Koyu bir göz yapalım bu sefer. Direkt siyahlı gireceğiz. Bakın şu Tarte'ın paletindeki siyah renk var. Çok minik ışıltıları var ama yani varla yok arası gibi bir şey. Şöyle. Koyuyorum bu rengi böyle buraya. Okey. Hmm. Büyük bir karıştırma fırçasıyla şurayı çok açılmadan olduğu yerde dağıtacağım. Hmm. Şöyle bir fırça alıyorum. Aynı siyahı alıyorum. Gözümün alt kirpik dibine geçiyorum. Aynısını üstte de yapıyoruz. Eyeliner da çekebilirsiniz. En sevdiğim lens bu oldu gerçekten bu arada. Rimelimi süreyim geleyim. Rujumu da süreyim. Süreyim. <laughs> Son look'unu göstereyim, olur mu? Ben bu dudak kalemi her zaman kullandığım Beaulis'in yüz üç numaralı dudak kalemi. Bilmiyorum, hoş oldu. Biraz Zerrin Özer vibe'ı aldım abi kendimden. Yine size pozlar, saçma sapan hareketler.
Evet arkadaşlarım, valla bence mükemmel bir video oldu. Yani en uzun çektiğim makyaj videolarından biri olabilir bu. Yaklaşık iki saattir kayıttayım diyebilirim size. Size şimdi bir sürprizim var. Aşağı açıklamalar kutusuna zaten yazıyorum detaylı bir şekilde her şeyi. T T D I'dan Ezgi on beş indirim koduyla yapacağınız tüm alışverişlerde yüzde on beş indirim kazanacaksınız. Şu an Cadılar Bayramı'ndan yeni çıktıkları için hala kendileri zaten mevcut indirimleri devam ediyor. Lens ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Umarım sizin de keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Markanın diğer bilgilerini açıklamalar kutusuna mutlaka yazıyor olacağım. Instagram hesaplarını da yazıyor olacağım. Zaten Instagram'da iki milyon kadar takipçileri var. Yani güvenle alışveriş yapabilirsiniz çiçeklerim. Valla ben lens kullanan, gözlük kullanan biri olmamış olmama rağmen çok rahat, hiç hayatımda lens denemedim. Hiç hayatımda böyle bir deneyimim olmadı. Gördüğünüz gibi bir iki uğraşıyorsunuz ama çok çok rahat bir şekilde lensleri takıp çıkartabiliyorsunuz. Ben hiç zorlanmadım diyebilirim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizinle farklı içerikler yapmayı, farklı şeyler denemeyi ben çok seviyorum. Siz de sevdiyseniz lütfen aşağıda kendinizi gösterin. Videoyu beğenmeyi, video hakkındaki fikirlerinizi yorum olarak mutlaka bırakmayı unutmayın. Bu yaptığım makyajların hepsinin de Instagram'a Reels'ını yaptım aynı zamanda. O yüzden beni Instagram'dan da gidip takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.